Merhaba sevgili Oğlak Burçları, yükselen ve Ay Burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Yine önümüzdeki günler için siz sevgili Oğlak Burçlarını neler bekliyor olabilir bakalım arkadaşlar. Şöyle. Evet, materyal dünya diyor. Bir bakalım. Tabii ki bu bize parayı anlatır, kariyeri anlatır, statüyü anlatır. Elimizle dokunabildiğimiz şeyleri anlatır arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Oğlak burçları için Kupa beşlisi, değnek kralı, değnek dokuzlusu. Ya burada sanki şey var sevgili oğlaklar. Evet, materyal hayatına ilgili yapmak istediğin bir şeyler var, gerçekleştirmek istediğin ama sanki böyle şey ya. Birazcık bu yapmak istediğin şeyleri ertelemek durumunda kalabilirsin önümüzdeki günlerde. Anlatabildim mi? Yani sanki böyle ulaşmak istediğimiz bir şey var ama belli bir takım kayıplar yüzünden, ya özellikle maddi anlamda sanki o istediğimiz şeye şu an için ulaşamayacakmışız. Hani onun peşinden gitmektense şu an için kabuğumuza çekilip kendimizi korumalıymışız gibi. Şey gibi düşünün. Zaten işten çıkarılmışsınızdır. Örnek veriyorum. Çok istediğiniz bir işte ne bileyim bir bilgisayar oyunu vardır. İşte bir ayakkabı vardır ve onu çok almak evet istiyorsunuzdur ama birazcık sanki böyle bir yani hani acaba tedbirli mi olsam duygusu yüzünden açıkçası birazcık kendinizi geri tutmak durumunda kalabilirsiniz. Her ne kadar istiyor olsanız bile arkadaşlar. Şu değnek dokuzlusuna bir kart alacağım. Biraz seni uyarıyor sanki bir yandan da kartlar. Tılsım onlusu. Bak diyor, eğer diyor sabredersen diyor, eğer diyor ayağını yorganına göre uzatırsan diyor, eğer diyor acele etmezsen bir an önce onu yaşamalıyım, bir an önce onu satın almalıyım. Hani böyle bir duygu çünkü çok fazlasıyla gelebilir dediğim gibi arkadaşlar. Ama bir şekilde buna sanki nasıl söyleyebilirim, engel olabilirsen ki ben bunun engel olabileceğini, bunu baskılayabileceğini düşünüyorum. Bu enerjinin seni o yönde iyileştirebileceğini düşünüyorum. Anlatabildim mi? Yani şöyle düşün.
Önce borcun vardır. Bir borcunu ödersin. Orası bir kapanır, bir rahatlarsın. Ondan sonra daha sonrasında ne yapmak istiyorsan yaparsın gibilerinden. Eğer dikkatli ve tedbirli gidersen, hemen bir gaza gelmezsen diyor, kendini korursan diyor, bu senin çok hayrın olacak diyor. O yüzden biraz harcamalarımıza, biraz iş yerindeki belki tavırlarımıza şimdilik en azından bir süre daha dikkat etmekte fayda olduğunu uyarıcı nitelikte kartlar karşımıza çıkıyor arkadaşlar. İkinci sıraya bakalım. Çapkın diyor ama tabii ki çapkından kastımız şu. Mesela biri bir şeye ikna etmeye çalışıyor, diğeri ise koşuyor ve kaçıyor gibi düşün. Bunların tabii ki bir metafor olduğunu unutmuyorsunuz arkadaşlar tarotta. Sanki böyle atıyorum sen bir şeyi kovaladıkça o şeyin senden kaçması gibi. Tabii ki bu insan ilişkileri konusunda ağırlıklı olarak olma ihtimali yüksek gibi sevgili oğlaklar. Kupa Kraliçesi, Tılsım Dörtlüsü, Değnek Şövalyesi. Burada sanki sen kaçıyorsun birinden. Biri ya da birilerinden. Ya seni bak kapıyı görüyor musun? Kapının cam kısmından bakıyor içeri ama seni gözetliyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diye. Ama sen böyle içeri almıyorsun. Sesini de çıkarmıyorsun. Evde yokuz gibilerinden. Böyle biri ya da birilerinden. Onların ya teklifinden ya onların böyle bir ne bileyim konuşmak istemezsin. Ya da seni bir şey ikna etmeye çalışırlar. Yani senin kafana yatmamıştır. Böyle bir şey var sanki. Birinden böyle bir kaçacak gibisin önümüzdeki günlerde. Israrla bu kişi ya da kişiler senin üstüne gelecek gibi sevgili oğlaklar. İşte gel gezelim, gel hafta sonu çıkalım, gel şöyle yapalım, böyle yapalım gibi. Ama sen diyorum ya evde yokuz. Hani böyle ölü taklidi yapmak gibi bir şey sanki. Böyle bir irtibat halinde olmak istemeyeceksin ya da sanki ikna olmak istemeyeceksin. Böyle bir enerji arkadaşlar. Hemen bir kart alacağım. Kupa Kralı'na. Büyük Arkana Sihirbaz. Açıkçası bu yaptığın hareket, yani neyse bu kaçma durumu sana iyi gelecek gibi gözüküyor. Anlatabildim mi? Atıyorum yok ben sizle ortak olmam, kendi işimi kurmak istiyorum. Yok hafta sonu çıkamam, vücudum kırık, ben biraz evde yatayım, kendimi toparlayayım. Her anlamda bu kaçış enerjisi, kendini kapatma enerjisi ne kadar böyle senin üstüne ısrarla da gelseler ya da seni belki de böyle bir ayartmaya da çalışsalar bu enerjiler sevgili oğlaklar, sen buraya böyle kapılmayacaksın sanki, tamam mı? Kendi başına kalmak isteyeceksin, kendi işini halletmek isteyeceksin, kendinle vakit geçirmek isteyeceksin. Ya da işte o ikna etmeye çalıştığı şey her neyse, hayır benim dediğim bence daha doğru, anlatabildim mi? Bakış açısıyla yaklaşacaksın. Ve açıkçası senin bu kaçman, bu bakış açın seni tatmin edici, aynı zamanda sonuçlar doğuracak gibi gözüküyor.
Mesela dedim ya, vücudum kırgın, sizinle çıkmayayım hafta sonu dersin. Çok güzel sana o şifa getirir, iyileşme getirir. Gerçekten de yok ben seninle ortak olmam dersin, kendi işini kurarsın. Çünkü dersin ki ben bu sefer kendi kanatlarımla uçmak istiyorum. Böyle bir şey var. Biri ya da birileri seni kovalıyor ama sen ikna olmuyorsun, kaçıyorsun. Kendi başına bir şeyler yapıyorsun ve açıkçası bundan da sanki güzel sonuçlar elde ediyorsun sevgili oğlaklar. Üçüncü sıraya bakalım. Kupa üçlüsü, kupa sekizlisi, kılıç dokuzlusu. Sen şimdi bir yola çıkacaksın sevgili oğlak burçları. Bu yolun sonu seni endişelendiriyor. Atıyorum şöyle düşün, yine örnekten gideceğim. Tabii ki örneğe takılmıyorsunuz. Ertesi gün uçağa binmen lazım. Sende de uçak fobisi var. Gece uyuyamıyorsun, kaygılısın, endişelisin. Anlatabildim mi? Her türlü şeyi düşünüyorsun vesaire. Ama sonra o yolculuğun sonunda seni çok güzel bir şey bekliyor. Böyle bir şey. Tabii ki bu gerçek anlamda, fiziksel anlamda hepiniz için bir yolculuk olmak zorunda değil. Senin seçmen gereken, seçeceğin ya da işte gideceğin bir yol var. Fakat dediğim gibi bu yola çıkmak seni korkutuyor. Yolda karşılaşabileceklerin korkutuyor. Sonucunda belki de bir çıkmaz duvara çarpmak seni sanki korkutuyor. Ama kartlar sana diyor ki buradan çok güzel bir sonuç çıkacak sevgili oğlaklar. Bu yolun sonunda seni bir kutlama bekliyor diyor. Bir başarı geliyor, bir kutlama artık ne dersen. Böyle bir şey, böyle bir süreç. İşin içinden çıkmakta zorlandığın bir sorunun olabilir. O sorunla ilgili gitmen gereken bir yol, izlemen gereken bir yöntem vardır. Ama yine herhalde bir şey olmaz bundan diye korkuyorsundur. Ama o yola çıkıyorsun ve o yolun sonunda halletmiş oluyorsun. Güzel bir sonuç, güzel bir son, korktuğun kadar olmadığını gördüğün bir son seni bekleyecek, bekliyor sevgili oğlaklar. Hemen bir kart alacağım arkadaşlar. Kılıç dokuzlusunu alıyorum. Büyük arkana adalet, bakar mısın? İşin sonunda bir adalet enerjisi sana geliyor. İşlerin düzelmesi diyebilirsin. Senin için adil olan herhangi bir sonucun gelmesi, Hakkının teslim edilmesi, gerçekten bu bir eğer hukuki ya da bürokratik süreçle ilgiliyse korktuğun davanın ertesi gün senin lehine sonuçlanması. Anlatabildim mi arkadaşlar? Her halükarda burada az önce ne demiştim bunu çekmeden önce? Hiç de korktuğun kadar yokmuşu göreceksin. Bak adalet kartı ile birlikte. Bu işin sonunda sen hakkın olanı alıyorsun. Bu işin sonunda senin için en adil olan sonuç ortaya çıkıyor gibi gözüküyor sevgili oğlaklar. Diyorum ya, bir kutlama var sonunda bak. Çok iyi. Çözüme kavuşturduğun bir durumu, hallettiğin, pürüzleri giderebildiğin böyle bir süreç arkadaşlar. Sondan bir önceki sıraya bakalım. Tılsım ikilisi, tılsım altılısı, değnek yedilisi. Burada hemen ben şunu bir alıyorum arkadaşlar. Şimdi burada karşında senin biri var. Sen onunla ilgili ya da aranızdaki mevcut durumla ilgili ne yapman gerektiğini gayet iyi bilirken karşındaki kişi bununla ilgili ne yapacağını bilemiyor. Anlatabildim mi? Mesela atıyorum sen bir konuyla ilgili bir arkadaşına tartıştın. Sen şimdi uzlaşmaya açıksın ama karşı taraf bilemedim ki diyor. Senin birine karşı duyguların var, kendinden eminsin. Hatta bunu çok belli ediyorsun. Karşı taraf ay bilemedim ki diyor. Böyle bir enerji var sanki arkadaşlar. Karşı taraf sanki senin ne bileyim önerine, aşkına, yani sadece bir örnek, senin kadar hazır değil gibi. Daha böyle tam uyanamamış gibi bir durum var sanki burada sevgili oğlaklar. Ve böyle bir duvar örüyor olabilir, inatlaşıyor olabilir. Böyle bir süreç. O zaman şu tılsım ikilisine bir kart alalım. Kupası. Bak bu kişi uyanacak ama inşallah uyandığı zaman çok geç olmaz. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Yani ve ben şu uyanışı şundan sonra gerçekleşeceğini düşünüyorum. Dedim ya, sen aslında hazırsın ya da sen uzlaşıya hazırsın ya da sen sevgini belli etmişsin ama uyanamamış dedim ya. Bu sefer sen ona kendi ilacından tattırıyorsun. Anladın? Al bakayım nasıl oluyormuş. Böyle bir şey sanki. Ve bu sefer bu kişi uyanışa geçiyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Mesela şey vardır ya, birinin aşktan yine örnek verelim en kolayı kafalarda oturması açısından.
Birinin peşinden koşuyorsunuz, koşuyorsunuz ama nasıl olsa her gün peşinden koşuyor, bu da benim vesaire bir havalara giriyor. Sonra ertesi gün ilgi göstermiyorsunuz. Ondan sonra da ilgi gelmedi. Bu sefer ne yapıyor? Sorgulamaya başlıyor. Böyle bir şey olacak sanki arkadaşlar. Senin karşı tarafa kendi ilacından, onun ilacından tattırman onun uyanmasına sebep olacak gibi. Ve bu da ilişkide artık nasıl bir ilişki dinamiği ise bu illa aşk olmak zorunda değil. Karşındaki kişinin egodan vazgeçmesine sebep olacak gibi. Evet. Ve tercihini 6 sayısı önemli. Senden yana yapacak ve bunu gösterme ihtimali çok yüksek. Görüyor musun? 6 ve 6. Aşıklarla birlikte. Evet. Son sıraya bakalım. Karmik eş diyor. Tabii ki buradaki karmik eşi arkadaşlar illa hayat arkadaşı olarak, sevgili olarak algılamıyorsunuz. Karmik eşimiz annemiz, babamız olabilir, kardeşlerimiz olabilir, akrabalarımız olabilir, çevre, büyüdüğümüz sosyal çevre, o köydeki, ne bileyim mahalledeki içli dışlı olduğumuz insanlar olabilir. Sanki yani kopmaz bir bağ var ama bu bağ aynı zamanda karmik bir bağ. En azından öyle bir süreçten geçiyor. Anlatabildim mi? Böyle bir ilişki. Mesela evliliğim var, işte ne bileyim sallantıda. Buna benzer bir durum arkadaşlar. Hemen bakalım. Geleneklerle ilgili bir çatışma da olabilir mesela bu. Tek kart mı bu? Evet. Tılsım Kraliçesi, Kılıçası, Tılsım Şövalyesi. Şimdi bu bak iş ilişkisi dahi olabilir biliyor musun? Patronla ilişkin dahi anlatabilir. Yani bir türlü çözüme kavuşmuyordur ama sen de başka yerde iş bulamıyorsundur gibi. Ya da bir türlü hep aynıdır, seni yükseltmiyorlardır ama 10 senedir aynı yerde çalışıyorsundur gibi. Böyle bir bağ dahi olabilir arkadaşlar. Fakat bu karmik eş bağlantısı her neyle ilgili ise senin lehine güzel gelişmeler olacak. Yani sen buradan bir zaferle çıkacak gibisin. Sana doğru bir şey geliyor. Sen buradan bir kazanım elde edeceksin. Öyle bir şey sanki. Mesela aile üyeleriyle ilgili kuşak çatışması olduğunu düşün. Ne bileyim anneni babanı bir şeye ikna edebileceksin. Akrabalarına karşı bir zafer kazanacaksın. Yani buna benzer bir şey arkadaşlar. Hemen bir kart alacağım Tılsım Şövalyesi'ne. Bakar mısın? Kupa onlusu. Bu tılsım şövalyesiyle sana doğru gelen o enerji, o fırsat, o teklif her neyse senin zafer kazandığını gösteren bir şey. Sana bu konuda, bu karmik bağlantı konusunda bir mutluluk geliyor, mutluluk sağlayıcı bir gelişme oluyor gibi gözüküyor. Anlatabildim mi? Ve bak bunlar da ağaca yaslanmışlar, oturuyorlar. Bu da bak ağacın kenarında bankta oturuyor. Tılsım kraliçesi.
Sanki bütün o karmik durumlar, o sorunlar, anlaşmazlıklar neyse artık pürüzler sanki gideriliyor ama sen zafer kazanarak ve sonrasında böyle bir hani tamam hani bu da halloldu, bunu da aramızda hallettik. Şimdi hani sessiz bir şekilde, sakin bir şekilde oturabiliriz, rahatlayabiliriz gibi bir moda. Ama diyorum, tekrar diyorum, senin zaferinle birlikte. Yani senin dediğin olarak mesela, senin çözüm bulabilmen bilmenle birlikte vesaire güzel bir rahatlama gelecek gibi gözüküyor bu karmik bağlantıya sevgili oğlaklar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.